Musa Atik ortağım gelmiş. Çalışmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Sade renk, moblet. Bütün hayvanları size tanıtacağız bugün. YouTube'da Çapanoğlu Süs Tavukları diye kanalımız var. Üye olabilirsiniz. Öncelikle herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Teker teker hayvanları size tanıtalım. Şu bölümümüz sade bölümü.
Göster de adam istiyorsun adamları.
Sen gel ben çekeyim, tek tek göstereyim arkadaşlara. Sen gel. Şu bölüm sade bölümümüz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bunlar sadelerimiz.
Hulu küllü sadeler. Her renk mevcut.
Şöyle al sen. Ben tek tek arkadaşlara tanıtayım. Sen gel Musa. Ortağım Musa Atik. Arkadaşlar burası
Çalışma değil.
tanelerimizin yeri. Moblet. Portakal. Bunları bu şekilde çalışma yapıyoruz. Bu sezon güzel yumurta paylaşımımız olacak. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Burayı kapatalım arkadaşlar, öbür tarafı gösterelim. Burası da portakal bölümümüz. Burası da portakal bölümü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ileriden çek. Hayvanlarımız sıfır ibik, hatasızdır. Hayvanlarımız sıfır hatasızdır. Burası gene taneli versiyonu. Aşağı aşağı. Şöyle yakından göster arkadaşlara. Burası gene şöyle uzaktan al ki.
Ben çekiyorum, çekiyorum.
Burası da taneli küllü. Gene buradan devam etmek.
Şöyle bir çekeyim.
Şöyle yakından göster arkadaşlara. Horozumuz budur. Baş damızlıklarımızdan bir tanesi ama az bir şey küpesi vardır bunun. YouTube'da Çapanoğlu Süs Tavukları diye kanalımız var. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Tamam mı Oğuz Bey?
Tamam derken şöyle bir al, uzaktan şöyle al.
Şöyle bir çekeyim.
Hayvanlarımızı bölüm bölüm ayırdık. İsteyene kuluçkalık yumurta mevcuttur. Tek tek gönderim mevcuttur. İsteyene takım takım da hayvan satılır. Gördüğünüz gibi hayvanlar güzeldir. Hepsi birbirinden. Bunları özenle tam 9 senemizi aldı. Bu işi buraya getirene kadar. Bu 10. seneye gidiyor. Baş damızlıklarımızdan bir tanesi de beyaz gelincik. Sakala, paçalara bakar mısınız? Arkadaşlar. Tamam.